Bekliyoruz.
İkinci Uluslararası Urla Enginar Festivali üç günlük bir lezzet şöleninin ardından son buldu.
Herhalde sezonda değil mi?
Enginar Festivali Urlalıların yüzünü güldürdü. İzmir Büyükşehir Belediyesi, Urla Belediyesi ve Ekonomi Üniversitesi işbirliğiyle gerçekleşen festival üç gün sürdü. Festival boyunca iki milyonun üzerinde enginar satışı yapıldı. Günler öncesinden otel ve uçak rezervasyonlarının yapıldığı Urla'da üç gün boyunca adeta insan seli yaşandı. İlçeye festival boyunca yalnızca çevre yolu gişelerinden kırk beş bin araç girişi oldu. Türkiye'nin dört bir tarafından turların düzenlendiği festivalde beş yüz bin kişi Urla'yı ziyaret etti.
Keselim mi? Hayırlı
Cumhuriyet Meydanı, Mini Meydan, Sanat Sokağı, Malgaca Pazarı ve Dere Sokaklara kurulan standlar geçen yıla oranla iki kat artarak sekiz yüze ulaştı. Enginar'ın ham halinin yanı sıra çeşit çeşit yemeklerinin yer aldığı standlarda ayrıca takı, hediyelik eşya, giyim gibi ürünler de satışa sunuldu. Enginar'ın suşisinden dönerine, cheesecake'inden reçeline, midyesinden kokoreçine, cipsinden böreğine, boyozundan kısırına birçok çeşidi ziyaretçilerin damaklarını tatlandırdı. Enginarlı lezzetleri merak eden birçok usta yazar, medya temsilcisi ve sanatçı Urla'yı ziyaret etti. Cengiz Semercioğlu, Aziz Üstünel, Şenay Düdek, Ertuğrul Özkök, Gül ve Kenan Erçetingöz, Emine Ün gibi isimler konuklar arasında yer aldı.
Bu yıl on dokuzuncusu düzenlenen Gaziemir Ulusal ve Uluslararası Çocuk Şenliği katılımcı ülke sayısı